Şunu diyen ne kötü bir validir. Sorumluluğumdaki işler kendi dönemime aittir. Benden sonra olacaklar beni ilgilendirmez. Bugün bizler burada İslam devletinin temellerini atıyoruz. Kıyamete kadar da sağlam ve güçlü olarak kalmaya devam etsin diye. Vallahi fethedilmiş toprakları taksim ederek bir grubu ve nesli zengin edip sonra gelecekleri fakir bırakamam. Unutmayın, o mallar zenginler arasında el değiştiren servet haline gelmesin. Asıl amaç budur.
Sınırlar müminlerin emiri ve savunma için askerlerin gönderileceği şehirler. Toprak taksim edilirse gelir nereden gelecek?
Bu da doğrudur. Dahası da var. Irak ve Şam'daki çiftçi ve köylülerin topraklarını alıp o bölgeleri fethedenlere verirsek o zaman tavırları ne olur? Perslerin vergi memurlarından, Rum krallarından ne farkımız kalır? Emrimiz altına girip bizim halkımızdan olmadılar mı? Hükmümüze boyun eğip bize tabi olmalarının sebebi İslam'ın adaleti ve merhameti değil midir? Topraklarına dokunmayıp onlardan vergi almamız, bu vergiyi de askerlere ve halka harcamamız daha doğrudur. Bu şekilde kalpleri İslam'a daha çok ısınır. Bizim asıl amacımız da budur. Bizler doğru yolu gösteririz. Haddini aşanlardan değiliz. Bu yüzden adaletli olmalıyız.